Havuç versem olur mu? Havucumuz var da. Başlayacağım dolu patlıcan. Patlıcan dolu.
Anneciğim, bunlar ne? Ne yaptınız böyle Ömer Halis Zümra?
Savaş yaptık.
Hayvan kartlarla savaş mı yaptınız?
Yağmurun da aslında.
Ay, bu yılan, ben çok korktum bundan.
Anne bu da ondan.
Hadi bana yalan hayvanları bir sayın bakalım.
Yan da ondan.
Neler var burada?
1, 2, 3, 4, 5,
Bak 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 şimdi bu yılan. Evet. Bu neymiş?
O küçük ejderha.
Hayır, dikenli kertenkele.
Anne, ablam ona da.
Evet. Bakalım.
Bu da kertenkele. Bakın balon.
Evet, bu da bukalemun anneciğim.
Bakın. Ana bu maymun.
Ömer Halis, bu bukalemun.
Bakın balon.
Bu nasıl oluyor biliyor musun Ömer Halis? Bu şimdi yeşillerin yanına geldi ya. Bu hemen yeşil oluyor. Sarının yanına geldi, hemen sarı oluyor. Renk değiştiriyor bu.
Ben yanına geldiler mavi arıyor.
Bu kalemun çok güzel.
Ben de onu gördüm.
Ömer Halis Zümra, bu ne? Bu ne anneciğim?
Gördüm, gördüm. Anne ben dedim. Ben bir.
Bak Ömer, bu da Baykal fokuymuş. Ömer Halis.
Anne bir şey dedim. Bak bak bak.
Evet, Baykal foku. Nasıl da şişmiş. Yanakları şişirsene onun gibi. Böyle yapmış bak.
Bak anne bak.
Balonu mu onun gibi şişirdin sen de? Yanakları şişir. Bak Ömer şişirdi. Sen de şişir yanaklarını. Evet, balık da böyle yapmış yanaklarını tombik tombik.
Anne ben de onun gibi yaptım. Anne bak balon şişiyor.
Evet. Bakalım. Gelin bakalım hadi başka hayvan. Burada da çok güzel rengarenk kediler varmış.
Anne yaptım ben.
Evet, sen de balon balık gibi şişirdin.
Anne sen onu nasıl çözdün? Ne? Nasıl çözdün?
Aa, bu ne?
Anne mi? Fare. O fare.
Fare, evet. Bunlar?
Ama o sinek gibi bir şey.
Kuş.
İşte kuş et.
Kuş. Turuncu göğüslü güneş kuşuymuş.
Anne bak tam da. Sinek de var. Daha sinek. Cıf cıf.
Evet.
Anne biz bunu okul izledik.
Bu da çılıpıtı. Evet, cılıbıtı yazmışlar.
Anne bak. Sinek.
Bu da Ağustos böceği Zümra.
Ama sinek.
Evet, sinek Ağustos böceği. Bu
Aa bak ben sana Göstereyim mi?
Çiklit balığı bu da.
Anne ben göstereyim mi?
Anne ablam bunu çok istiyor diyor.
Bize koydunuz.
Abla Ankara kedisi istiyor. Çok güzel. Sen hangi kediden istiyorsun anneciğim?
Bak. Ben şu kediden besliyorum. Anne bakın kediye bak.
Hangisinden?
<laughs> Anne.
<laughs> Bu da çok komik bir kediymiş ya.
Anne valla.
Tüysüz kedi. Bu da maymun.
Ben valla.
Maymun.
Ben valla mamun istiyorum.
Maymun mu istiyorsun?
Bunu diyorum.
Of, Tasmanya canavarı.
Anne.
Ben çok korkarım bunlardan.
Ama bu yapıyor biliyor mu?
Ne yapıyor? <gasps> Bir daha maymun var.
Hayır, o maymun değil ki anne, bacakları.
Anne. Anne hangi tek dönüşebiliyor biliyor mu?
Buna benziyor ya bacakları.
O dönüşebiliyor.
Aslan mı?
O dönüşebiliyor.
Ne? Hulk'a mı dönüşebiliyor?
Evet.
Of, ben çok korkarım. Bak kurbağa da varmış.
Wow.
Sen ne yapıyorsun
Anne.
Anne ben hangi kedi istiyorum biliyor
anneciğim?
Anne hangi kedi
musun?
Bak bu da penguen.
dönüşebiliyor biliyor?
Bak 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 penguen.
Evet.
Sen penguen mi olmak istiyordun Zümra?
Ne?
Film izlerken penguen olmak istiyorum demiştin, hatırladın mı? Bu penguen arkadaşlar.
Penguen. Ama ben hangisini olmak istiyorum biliyor musun?
Hangisini? Bu da geyik.
Ama ben hangisini seviyorum biliyor musun?
Viyasa benekli geyik. <clears throat> Hangisini anneciğim?
Bu diken batırıyor.
Hey, dikenli kertenkele olmak istiyorsun.
Ama bak. Anne. Ama bir şeyden bak.
Anne ben hangi kedi almak istiyorum biliyor musun?
O insan görüyorsa o da dikenlerin.